on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları çerçevesinde düzenlenen Gençlik Haftası etkinlikleri çelenk sunma töreniyle başladı. on beş yirmi bir Mayıs tarihleri arasında kutlanan Gençlik Haftası etkinlikleri kapsamında Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Törende konuşan Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Derici, gençlerin haftasını kutladı.
Gençler devletlerin en dinamik gücü, her zaman ve her yerde milletin ümidi ve geleceğin teminatı olmuşlardır. Sevgili gençler, büyük ve itibarlı bir ülkede yaşıyoruz. Binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özveri ile kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluklarınız arasında yer almaktadır. Gençlik yarınların teminatıdır. Yarınlarımızın onuru olan sizler, azimli, gayretli, kararlı, çalışkan ve üretken ve vatanı için canını seve seve feda eden gençler olduğunuz müddetçe devletimiz ilelebet payidar kalacaktır.